Merhabalar kıymetli takipçilerim. Daha önceden defaatlarda bana mesajlarla ve maillerle sordunuz. Vücuttaki istenmeyen tüy ve kıllarla ilgili doğal önerilerimiz ne olabilir? Peki bu neden önemliydi? Şundan dolayı bunun doğal bitkisel öneriler dışında kalanları nispeten kimyasal, nispeten yan etki profilleri daha yüksek olan bazı çözüm odaklıydı. O zaman biz bugün size vücutta istenmeyen tüy ve kıllarla ilgili olarak kadim Anadolu'da da yıllarca uygulanmış bazı önerilerimizi sizinle paylaşmaya gayret edelim. Bunlardan bir tanesi ve en sık kullanılanı zerdeçal, süt ve limon suyundan oluşan bir karışım ki detaylı konuşacağız. Bir tanesi tuz ve limondan oluşan bir karışım, yine konuşacağız. Türk kahvesiyle karbonatın karışımı var. Yine meşhur Anadolu'da uygulanan hamam otunun tozu var. Yine ceviz kabuğundan yapılan bir karışımımız. Hem un ve hardal yağdan karışımı konuşacağız. Hem de doğal olarak taze nanenin çayının bu konudaki faydalarını konuşacağız. O zaman en sık kullanılmış olandan başlayalım mı? Nedir bu? Zerdeçal, süt ve limon suyunun karışımı. Çok sık kullanılır, çok da etkilidir, güvenlidir, yan etkileri yoktur. Malzemeler çok basit. 4 yemek kaşığı süt, 1 tatlı kaşığı zerdeçal tozu, 1 yemek kaşığı limon, taze limon suyu. Demek ki süt, zerdeçal tozu ve limon suyundan güzelce malzemelerimizi bir kapta karıştıracağız. Homojen bir karışım elde edeceğiz ve etkisini görmek istediğiniz bölgeye süreceğiz. Peki ne kadar kalacak? 10-15 dakika kadar kalacak, kurumasını bekleyeceğiz. Ve daha sonra ılık bir suyla durulanacak. Etkisini hızlandırmak adına bu uygulamayı haftada bir kez yapmak çok çok faydalıdır.